Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows on bir'de masaüstü simgelerini nasıl geri getireceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak masaüstünüzde herhangi bir simge yoksa hemen masaüstündeyken farenin imleciyle sağ tıklayın. Buradan görünüm, ardından hemen şuradaki masaüstü öğelerini göster seçeneğini seçili hale getirin. Bunu yaptığınızda hali hazırda masaüstünde bulunan simgeler görünür hale gelecektir. Diğer simgeleri geri getirmek içinse tekrar masaüstündeyken sağ tıklıyoruz. Buradan kişiselleştir seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden hemen burada bulunan temalar sekmesine gidiyoruz. Bu pencerede hemen şurada bulunan masaüstü simge ayarlarını tıklıyoruz. Eğer Windows işletim sisteminiz etkinleştirme işlemini yapmadıysa buradaki işlem pasif halde olacaktır. Bunun için işletim sisteminizi etkinleştirdikten sonra bu sayfaya gelmeniz gerekiyor. Buraya geldikten sonra masaüstü simge ayarları diyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Bu penceredeyken bilgisayar, kullanıcı dosyaları ve ağ sekmelerini seçtikten sonra uygula ve tamam diyoruz. Böylece arkadaşlar masaüstü simgeleriniz getirilmiş olacak. Doğru bir şekilde sıralamak için tekrar sağ tıklıyorum. Buradan sıralama ölçütünü ad olarak arkadaşlar değiştiriyorum ve işlemimiz tamamlanmış oluyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.